Yani bugünkü eğitim kayıt işlemi ile ilgilidir. PinPoint kayıt aracı ile manuel olarak PinPoint yazılımıyla kayıt yapmaktayız. Bu şekilde daha doğru bir kayıt sağlanmaktadır. BLK ve RTC verilerini yerel olarak okuyabilmemiz, üçüncü taraf verilerini veya ReCap projelerini okuyabilmemiz avantajdır. Sfaro verilerini ReCap projesinde zor bir şekilde kaydederken, ReCap projesini PinPoint'e kolayca içe aktarabilir ve kaydı orada devam ettirebilirsiniz. PinPoint çok güçlü olduğunu düşünüyorum ancak farklı bir yazılıma alışkın olduğunuzda buna uyum sağlamanız gerekiyor. Navigasyon temellerine bir göz atın. Yani navigasyon temelleri öğreticisine bakın. Böylece kullanımı öğrenirsiniz ve sonra işler aslında oldukça iyi gider. Şimdi nasıl ilerleyeceğiz? Temel olarak kayıt sürecini birkaç alt adıma böleriz. Ve şimdi burada bunları tanıtmak istiyorum. İlk olarak projeyi açıyoruz. Veriler zaten içe aktarıldı. Her bir farklı formattaki verilerin içe aktarımı için ayrı bir öğretici mevcuttur. Taramaları kayıt aracında burada olduğunda ilk olarak taramaları görüntüleyebiliriz. Taramalar arasında gezinerek taramanın kata veya bölgeye ait olduğunu belirleyebilirsiniz. Bu işlemi genellikle yapmam. Dosya menüsünden dışa aktar seçeneğini seçerek panoramik görüntülere gidiyorum. Bu, tüm taramalarımın panoramik bir listesini dışa aktarıp hangi taramanın hangi kat veya bölgeye ait olduğunu belirlemek için bu panoramik listeyi ok tuşlarıyla tıklamak ve kontrol etmek için kullanıyorum. Bu ihracatı şu anda arka planda çalıştırıyorum ve ihracat tamamlandığında size bildireceğim. Şimdi ihracat tamamlandı. Explorer'ımı açıyorum, panorama klasörüne gidiyorum ve burada resimlerim var. Şimdi ilk resme tıklarsam büyük bir görüntü alırım. Şimdi iki kez tıkladım, iki kez daha. Şimdi sadece sağ ve sol oklarla gezinirim. İç mekan, iç mekan, iç mekan, zemin kat, zemin kat, zemin kat. Hadi artık orada kısa bir merdiven boşluğu vardı. Şimdi banyolar vardı. Aşağıdayım, kapıda duruyorum. Bu tarama numarasına kadar demektir. 38 numaralı her şey zemin katta yer alırken geri kalanı dış alanda bulunuyordu. Bunu taradığım için biliyorum. Yani buraya gidiyorum bunu yapmak için. Yani önce bunu burada adlandırıyorum çift tıklama ile. Herhangi bir isim, proje veya ne olursa seçebilir miyim? Ve sonra projeye sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturuyorum ve adını istediğiniz gibi Ground Floor, First Floor veya ne adlandırırsanız adlandırın. Tamam, o zaman taramaları alıyorum. Ve sonra onları seçebilirim. Şu anda 1 ile 38 arasında sağ tıklayın, kes, çıkarın ve ardından First Floor veya Erdgeschoss klasörüme koyun. Bu nedenle cephe için aynısını yapıyorum. Klasör cephesi oluşturup taramaları yerleştiriyorum.
Proje temizliği tamamlandı. Şimdi hareket düğmesini aktif hale getirelim ve kullanıma hazır hale getirelim. Böylece projeyi başlatabiliriz. Taramalar görüntülenir veya hareketli olarak değiştirilir. Cepheye giderim, cepheyi etkinleştiririm ve arabaya biniyorum. Taramaların hareketli olması için hareket düğmesinin açık olması gereklidir. Sabitlendiklerinde işe yaramaz. Sonra otomatik hizalama sürecini burada başlatıyorum ve tamamlandığında size haber vereceğim. Kayıt tamamlandı, tümü gizlenebilir. Ayrıca dış mekanımız oldukça tam görünüyor. Sonraki grup için işlemi tekrarlıyoruz. Her şeyi harekete geçirin, sağa tıklayın, otomatik hizalama yapın ve işlemi başlatın. Bittiğinde size haber vereceğim. Yani işlem şimdi tamamlandı ve burada güzel bir şekilde görülebilir. Burada açıkça bir şeyler ters gitmiş. Yani süreç tam olarak tamamlanmamış. Genellikle burada bir kırılma noktası olduğu için inci dizisinden ayrılıp başka bir yerde devam edersiniz. Banyoya girip oda sonunda olup sonra koridora dönüp bir sonraki odaya bağlanmanız gerekir. Yani ne yapacağız? Yukarıdan paralel olarak bakıyoruz. Görünüm yazım görünümüne gidiyoruz. Sonra ilk tarama dışında tüm taramaları gizleriz ve hareketli olarak düzenleriz. Ve sonra Next tuşuyla devam edebiliriz. Yani burada çözünürlüğü ayarlayabiliriz. Şu anda önemli değil ve sonra projeyi Next tuşuyla geçebiliriz. Sonra Next, Next'e basın. Son tuşla da yapabiliriz ve taramaların hizalandığını kontrol edebiliriz. Görüyoruz, burada atlama yaptık ama her şey iyi çalıştı. Geçiyoruz, geçiyoruz. Şimdi buraya geliyoruz. Tabii ki pencereler tarandı. Doğru şekilde olması gerektiği gibi. Sonra tekrar kapının önünde ve ardından bir sonraki odadayız. Bu durumda mutfak. Şimdi burada yanlış konumda ilk taramayı görüyoruz. Şimdi sol fare düğmesiyle serbestçe hareket ettirebilir ve Shift tuşunu basılı tutarak döndürebiliriz. Aynı şekilde sol fare düğmesiyle uygun şekilde hareket ettirebilir ve yaklaşık olarak yerleştirebiliriz. Yaptıktan sonra Snap Scans düğmesine basarak devam ediyoruz. Öyleyse Next NN ile devam edelim. Yani N tuşuna basın. Şimdi burada koridor var. Bu mutfaktan koridora geçtiğimiz anlamına gelir SnapScan uygulaması kullanarak. Şimdi içeride. Sonra tekrar Next, Next, Next alıyoruz. Şimdi burada banyo alanına geliyoruz. Ve ikinci banyo. Ayrıca taramaların büyük bir kısmı doğru şekilde düzenlenmiş gibi görünüyor gibi duruyor gibi gözüküyor. Koridoru da bulduk ve şu anda 38. taramadayız. Bu zemin katımızın tamamlandığı anlamına geliyor. Şimdi tüm taramaları tekrar etkinleştiriyoruz. Şimdi çok yakına gidelim ve hemen başlayalım işimize. Taramalar şu anda iyi konumlandırılmış durumda. Seçeneği yakın bir şekilde ayarlamanız gerekiyor ve ardından tekrar SnapScan yapabilirsiniz.
Bu bölümün nihai kaydıdır. Tarayıcılar bu şekilde temiz bir şekilde kaydedilir ve veriler güvenli bir şekilde saklanır. Sonra istatistikleri burada gösterebiliriz ve orada aykırı değerler olup olmadığını kontrol edebiliriz. Her şey iyi görünüyor. İstatistikleri tekrar gizliyoruz ve cepheye giriyoruz. Önemli olan hareket seçeneğini devre dışı bırakmamızdır. Sonra cepheye sahibiz. Oraya hemen yakın bir şekilde gidebiliriz. Her şey doğru şekilde ayarlanmıştı. Burada da bir kez snap scan yapalım. Ve böylece kayıt da burada tamamlanmış oluyor. Şimdi büyük soruya geliyoruz. Grupları nasıl kaydediyoruz? Tabii ki burada istatistiklere bakabiliriz. Ve işte bir grup tutuyoruz. Bu örneğin cephe grubunu hareketli hale getiriyoruz. Yukarıdan bakın, sol fare düğmesiyle nesneyi tekrar genel olarak konumuna kaydırabilirsiniz. Shift tuşunu basılı tutarak ve sol fare tuşuna basarak tamamını döndürebiliriz. Şimdi snap gruplarına geçin. Yani sadece grupları birbirine istiyoruz. Grup içindeki taramalar değiştirilmemelidir. Sonra tekrar çok yakına gidelim. İşte böyle bu şekilde plan yapalım ve birlikte zaman geçirelim. Son kayıt geliyor. Ve bu şekilde projemiz tamamlanmış olarak kaydedildi. Şimdi buraya bir kez daha bakabiliriz. Görsel olarak her şey benim açımdan düzgün görünüyor. Bu ya temizlik yapmaya geçtiğimiz veya verileri buradan doğrudan çıkarabildiğimiz süreçte olduğumuz anlamına gelir. Ve farklı formatlar var. E57 en yaygın standart olarak kabul edilir. Ardından tüm Autodesk ürünleri için ReCap formatı. Tabii ki burada farklı seçenekler bulunmaktadır. Ve tabii ki doğrudan PinPoint modeline geçebilirsiniz. Daha fazlasına ihtiyaç duyanlar dosyayı dışa aktarabilirler ve kullanabilirler. Örneğin Archicad'e gitmek isteniyorsa ve nokta bulutunu belirli bir ölçüde azaltmak isteniyorsa burada bir yapılandırılmamış nokta bulutu örneği verilebilir. Eğitim sona erdi. Beğendiyseniz başparmak kaldırın ve bir sonraki sefere kadar.